Sevgili engelli arkadaşlarım, e, hayattaki pek çok engel aslında göründüğü kadar da engel değil gibi geliyor bana. E, ve bunları aşmak için e, Tanrı'nın bize verdiği pek çok yöntem, pek çok yardımcı yol var. Müzik de bunlardan biri gibi geliyor bana. Müzikle ilgilenen bütün engelli arkadaşlarıma bu e, ilgilerini, alakalarını asla kesmemelerini ve yanımda da yazdığı gibi bu şarkının bizim olmasını, onların olmasını diliyorum. Biz müzisyenler, müzikle ilgilenen bütün arkadaşlarımızın, bütün engelli arkadaşlarımızın sonuna kadar yanındayız ve elimizden gelen her şeyi sizler için yapmaya hazırız. Hepinize sevgilerimizi iletiyoruz. Sağ olun.
Lütfen gözlerinizi açıp dünyaya bakınız. Ne kadar engelle dolu olduğunu göreceksiniz. Gelin bu şarkımızı hep birlikte söyleyelim. Bu şarkı bizim olsun.
Gelin bu şarkıyı birlikte söyleyelim. Bu şarkı bizim olsun.
Dünyada aşılmayacak engel yoktur. Gelin engellilere, bu güzel insanlara biz engel olmayalım. Bu şarkımızı birlikte söyleyelim. Bu şarkı bizim, hepimizin olsun. Hadi.
Engellilere fırsat verildiğinde neler yapabileceklerini gösteren böyle bir proje gerçekten de insanı duygulandırıyor. E, mini minnacık da olsa e, böylesine katkıda bulunmak imkanı verildiği için de ben teşekkür ediyorum aslında. Ve gerçekten de canı yürekten gelin bu şarkıyı birlikte söyleyelim, bu şarkı bizim olsun diyorum.
Yaşamda engelliler aleyhine haksızlığa son verelim. Gelin bu şarkıyı birlikte söyleyelim. Bu şarkı hepimizin olsun.
İnsan istediği takdirde fiziki ya da sosyal şartlar ne olursa olsun başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Gelin şarkımızı birlikte söyleyelim. Bu şarkı bizim olsun.
Sevginiz adaleti, nefretiniz saygınızı engellemesin. Kalbinde sevgi olanın önünde engel kalmaz. Şarkılar hepimizin. Gelin bu şarkıyı birlikte söyleyelim. Gelin bu şarkı bizim olsun. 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 Fıt fıt. Gelin bu şarkı bizim olsun.
Uzun zamandır hasret kaldım yüzüne. Muhtacım inan senin bir tek sözüne. Yalvarsam ağlasam kapansam dizine döner miyiz yine eski günlere?